Uluslararası Final Üniversitesi Şefler Final'de programını sunar.
Şefler Final'de programından herkese merhaba. Final Üniversitesi Gastronomi Mutfağı'ndan ben Şef Hasan Düden. Bugün sizlerle ıspanak yatağında bonfile, erik soslu bonfile tarifi vereceğim. Önce malzemelerimizi sayalım. Burada erik sos için eriğimiz var. İçerisine fesleğen koyduk ki lezzetini, aromasını biraz daha arttırsın diye. Burada taze ıspanağımız var. Burada bonfilemiz var taze. Biliyorsunuz bonfilemiz dananın e, etinin en yumuşak olduğu nokta. Soğanımız var, taze kekiğimiz var, biberimiz var. Domatesimiz var, tane karabiberimiz var. Yanına garnitür için kaşarlı mantar yapacağız. Arpacık soğanımız var, yanına yine garnitür. Yine yanına garnitür olarak patates telin yapacağız. Öncelikle ilk başta sosumuzla başlamak istiyorum. Sosumuz burada yavaş yavaş kaynaması lazım ki erik sosu elde edelim. Sosumuz bir yerden yavaş yavaş kaynamaya başlarken biz de kaşarlı mantarlarımızı hazırlayalım. Kaşarlı mantarlar için fırını kullanacağız. Öncelikle mantarlarımızı koyuyoruz. Zeytinyağı ki yumuşak olsun. Biraz tuz, biraz karabiber ve tabii biraz içerisine tereyağı koyarak lezzetini daha çok arttırmak için. Burada rendelenmiş kaşarlarımız var. Üzerine böyle rendelenmiş kaşarlarımızı İçerisine dolgu yapıyoruz. Bunu şimdi fırına vereceğiz. Biz garnitürlerimizi, sosumuzu, etimizi hazırlarken bunlar fırında yavaş yavaş kızaracak. yüz yetmiş derece on beş dakika önceden ısıtılmış fırına atıyoruz. Ki mantarlar yavaş yavaş biz etimizi hazırlarken kızarsın. Şimdi ise bonfilemizin yatağını hazırlamak için ıspanakları kavuracağız. Ispanakları zeytinyağıyla kavuruyoruz ki aroması yüksek olsun. Biraz zeytinyağı, biraz tereyağı veriyoruz. Şimdi çoğu mutfaklarda ıspanakları karıncabaşı soğanla kavururlar. Biz bugün piyaz soğanla soteleyeceğiz. Soğanımızı tavaya koyuyoruz. Yağımız eridikten sonra hafif zeytinyağı ekliyoruz. Soğanımıza biraz taze rozmarin ekliyoruz ki aroması yüksek olsun. Bunları yaparken bir taraftan da tabii e, bu tarafta yan tarafta ısınan bir lav tavamız var etleri pişirmek için. Ama biz önce dedik ki garnitürlerimizi hazırlayalım. Soğanlarımız karamelize oluncaya kadar kavuracağız. Soğanlarımız yavaştan karamelize olmaya başladı. Bu arada içerisine kırmızı biberlerimizi koyuyoruz renk versin diye. Daha lezzetli gözüksün ve tabii biraz da yemeklerde lezzet kadar sunum da önemli olduğu için biraz sunumu yükseltmek için renk veriyoruz kırmızı biberle.
Burada bir muskat cevizimiz var. Muskat cevizi ıspanaklarda muazzam bir lezzet verdiği için ben her zaman bunu tercih ediyorum. Bu arada muskat cevizi rendeleyeceğiz içerisine. Muskat cevizimizi de rendeledik. Biberlerimiz de yavaştan ölmeye başladı. Önceden sıcak suya iki dakika batırıp çıkardığımız ıspanakları atacağız şimdi. Onları soteleyelim. Taze ıspanak. Daha iyi karıştırmak için şöyle biraz maşa kullanıp. Buna biraz daha lezzet versin diye tane karabiber, tuz ekliyoruz ki lezzetlendirelim. Evet, ıspanağımızı fazla öldürmüyoruz. Çünkü yeşil kalması lazım renk vermesi için. Ispanağımız pişti. Erik soslu bonfilemizin yatağı olan taze ıspanak hazır. Şimdi ise yan garnitür dekor için arpacık soğan pişireceğiz. Onu böyle kenarıya aldım ki biraz dinlensin. Tabii bir taraftan da erik sosumuz hazırlanıyor burada. Onu böyle biraz ezmemiz lazım ki daha erken sos haline getirelim. Tabii bonfilede erik sos ne alaka diyenler olabilir. Bunu ben kırmızı eriğin tam mevsim ve aroması yüksek olduğu için erik sos tercih ediyorum bonfilede. Size de yani bonfileyi erik soslu yemenizi tavsiye ederim. Burada yan garnitür olarak arpacık soğanlarımızı pişiriyoruz.
Evet, şimdi mantarımıza bir bakalım. Mantarımızın durumu ne? Mantarımız fırında bizi yavaş yavaş pişmeyi bekliyor. Erikler ölmeye başladı. Şimdi bunu blenderda çekerek sos haline getireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yan garnitür olan arpacık soğanlarımızı da pişirdik. Şimdi ise etin yine yanına ben güzel yakıştığını düşündüğüm patates terin yapacağız. Onu kızartacağız. Yağımızı ocağa koyduk. Sıvı yağda kızartacağız. Yağımızın biraz sıcak olması lazım ki patatesler tavamıza yapışmasın. Tabii erik sosumuzu böyle arada karıştırmamız lazım ki dibine tutmasın. Şimdi erik sosumuzu blenderda biraz çekmemiz lazım.
Evet arkadaşlar, erik sos tam istediğimiz kıvamı aldı. Biraz koyu olması lazım ki etin üzerinde görünüm ve sunumu daha rahat olsun. Erik sosumuza biraz su ilave yapalım. Şuradan şöyle biraz su ilave yapalım ki açılsın. Erik sosumuz gördüğünüz gibi güzel bir renk ve aromaya sahip oldu. Şimdi ise patates terinler için yağımızı kontrol ediyoruz. Yağımız çok güzel kızardı. Şimdi patates terinlerimizi kızartıyoruz. Patateslerin, e, patatesleri biz biraz haşlayıp ondan sonra parmesan peynirle yoğurduktan sonra kalıp haline getiriyoruz. Ki bonfilenin yanında daha lezzetli bir, hem görüntü açısından hem lezzet açısından daha güzel olduğuna inanıyorum. Şu şekilde kızarttıktan sonra ikinci parçamızı koyalım. Tabi bu arada erik sosumuz hazırlandı. Erik sosumuz tamam. Şimdi biraz erik sosumuz soğuduktan sonra onu biraz lezzetle, lezzetlendireceğiz. Yağımızın böyle e, yüz yirmi derecelerde olması lazım ki patatesimiz nar gibi kızarsın. Güzel olsun. Patatesimiz de kızardıktan sonra onu da böyle bir beklemeye alıyoruz. Şimdi ana yemeğimiz olan ıspanak yatağında erik soslu bonfilemiz için lav tavasını ısıttık. Isıtacağız. Etlerimizi pişirmek için bir Tabii pratik bir yemek. Her restoranlarda, farklı bir alanlarda yiyebilirsiniz ama evde yapması da çok kolay ve basit olan bir yemek. Bu yemek Fransa'da lüks lokantalarda veyahut da restoranlarda servis edilir. Biz tabii onu sizin evinizde yapmanız için bugün bu yemeği tercih ettik. Tabii siz de beğenirseniz afiyetle yiyeceğiz. Lav tavamız ısınıyor. Biraz zeytinyağı koyuyoruz. Şimdi mantarlarımız kızarmak üzere, pişmek üzere. Şimdi bir gün önceden marine yaptığımız bonfileleri, tabii ben size şöyle anlatayım. Bir gün önce sarımsaklı ve zeytinyağlı tane karabiberli bir sos yaptık. Kekikli, taze kekikli. Bir gündür sosta beklettiğimiz bonfileleri şimdi lav tavasında pişireceğiz. Tabii bir taraftan da artık tabağımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Önce patates terinlerimizi tabağımıza şu şekilde koyup ondan sonra ıspanak yatağımızı da şu şekilde tabağımıza uzattıktan sonra bizi bekleyin. Şu şekilde. Etlerimizi ısıttığımız lav tavasında pişirmeye başlıyoruz. Tabii tane karabiber yağ olması önemli. Kekik tarzı. Etlerimize deniz tuzu koyuyoruz ki daha lezzetli olsun. Ve tane karabiber eziyoruz değmende. Tabağımızı şimdi şöyle yaparsak. Etlerimizi mühürledikten sonra tek sefer çeviriyoruz ki etlerimiz sertleşmesin. Bu arada böyle bir bezelye sosumuzu tabağımıza koyuyoruz. Ve etlerimiz hazır.
Etlerimizi böyle koyduktan sonra buradaki olan arpacık soğanlarımızdan şu şekilde garnitür ve yan dekor olarak ve fırında pişen kaşarlı mantarlarımızı çıkarıyoruz. Tabii yüz yetmiş derece on beş dakikaya attığımız mantarlarımız bu şekilde kızardı. Bunları da bu şekilde tabağımıza koyduktan sonra burada taze rozmari, yani dalından ikili bir tane rozmari alıp bunu da patatesimize koyduktan sonra yapmış olduğumuz erik sosu yapmış olduğumuz erik sosumuzu da bu şekilde koyduktan sonra yemeğimiz yemeğe hazır. Bugün Şefler Final'de programından size ıspanak yatağında erik soslu bonfile yemeği yaptık. Afiyetle yemeğinizi tercih ederim. Afiyet olsun.
Uluslararası Final Üniversitesi Şefler Final'de programını sundu.